Doğanın şu güzelliğine bir video çekmek istedim. Çok güzel, camdan dışarı şöyle bakayım diye bir açtım ki. Dünden çok fırtına vardı. Fırtınadan sonra yapraklar epey döküldü dallarda. Ee, ormanlar artık kırmızı, turuncu, kahverengi renkleriyle kışa hazırlandı. İyice kış gelsin diye bekliyorlar. Buz gibi bir ayaz var ve dışarısı gerçekten çok soğuk. Deniz sakinliğini koruyor. Bizim bahçede artık burası yazın domates yetiştirdiğimiz yerdi. Domateslerin tabi zamanı geçti, bitti, etti, temizlendi domates fideleri tarladan. Şu ta ilerideki köşedeki yerde pazılarımız var. Pazılarımız yeşermeye başladı. Hemen şöyle şu köşeye de soğanlarımızı diktik ki kışlık koparıp koparıp yiyelim istiyoruz. Karın altında da kalsa toprakta olduğu için soğanlara hiçbir şey olmuyor. Marul, soğan, maydanoz hiç üzerine kar yağsa da altta bir şey olmuyor gerçekten. Ayaza çekmediği sürece. Çok güzel. Bu güzelliği böyle bir video olarak kalsın istiyorum telefonumda. Ve sizlere de paylaşmak istedim. Çok güzel.